Hakkı gelecek dedin.
Gelecek.
Çağırdın yani.
Çağırmadım. Sabahtan beri beni takip ettiriyor. Burada olduğumu öğrenince buraya gelecek.
Daha tedbirli gelseydik madem takip ettiriyor.
Sen benim ne zaman tedbirsiz gezdiğimi gördün.
Taksiyle geldiğini gördüğüm her gün.
İlyas dostum, bir arabam varsa bir plakan olur. 30.000 arabam varsa hepsinin rengi aynıdır ama plakası farklıdır. Plakadan takip edemezsin. Renkten ayırt edemezsin.
Hepsinin şoförünü de tanıyamazsın. Ya düşmanınsa?
Ben dostumu da düşmanımı da tanırım.
Söyledin mi Gönül ablaya Tipi abinin geleceğini?
Söyledim. Canı sıkıldı. Ama Yaşar Bey davet etmiş deyince gelsin gelsin. Sahneden ona demediğimi bırakmam dedi.
Desin. Ne de olsa Gönül abla ne dese Tipi abi kafasına göre anlıyor.
Aşık adam. Aşık adam duyduğuna inanmaz, bildiğine inanır. Öyle değil mi Özgür Hanım?
Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bu gece aramızda dostluklarına hayran olduğum ve çok sevdiğim iki büyüğüm var. İlk parçamız onlar için gelsin.
Gelsin bakalım ne gelecek İlyas dostum.
Bin cefalar etsen almam üstüme oy. Gayet şirin geldi dillerin dostum.
Oy. Varıp ya ellere meyil verirsen oy. Kış ola bağlana yolların dostum, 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 dostum gelsene canım. Kış ola bağlana yolların dostum, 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 dostum gelsene canım. İlahi anmaya yardan ayıran oy. Bahçede bülbüller ötüyor uyan oy. Kula gölge ise Allah'a ayan oy. Senden ayrılalı gülmedim dostum, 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 dostum gelsene canım. Senden ayrılalı gülmedim dostum, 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 dostum gelsene canım.
Pir Sultan Abdalım gülüm dermişler oy. Bu şirin canıma nasıl kıymışlar oy. İster isem dünya malın vermişler oy. Sensiz dünya malı neylerim dostum, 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 dostum gelsene canım. Sensiz dünya malı neylerim dostum, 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 dostum gelsene canım.